Tamam. Güzel. Şimdi Atreus'u arayarak devam ediyoruz. Gidiyoruz. Nereye? Yeni İrfan kaydı. Mimir. Mimir'i biliyor zaten. Jotunheim'den döndüğümüzden beri bizde kalıyor. Bu yaşıma dek dostum diye bildiğim kişi sayısı az. Kardeşim diye bildiklerim daha da az. Doğrusu falan. Mimir'i tanıyor zaten. Mimir'i boş ver. Nereden gidiyor şimdi?
Let's see. Tracks heading down to the frozen river.
Nehre doğru ilerliyor.
That's most likely where he did the burying.
Burası kapalı.
Fire's dwindling now. Where else could he have gone from here?
Burası.
He crawled through here.
Bu ne? Ha. Ağır saldırı. Yapalım.
You seem troubled in your sleep, even for you.
Kratos yine kıra kıra gidiyoruz.
Nightmares?
I dream of the past. Almost every night.
Tıraş oldum.
Ah, the bad old days in Greece?
Evet.
No. It feels like Faye is trying to tell me something.
You don't mean to say you're talking to ghosts again, brother?
No. But it is something more than memory.
Use your words, brother.
The tracks stop here.
And we're not alone.
Geldiler. O zaman ilk savaşımız. Gel. Artistik yapma. Bak artistik yapmayacağım artık.
Behind you, watch out!
Senin ben var ya. Yat lan aşağı.
Raiders on the left!
Bak onu yapamadım ki. Artistik yapma, çık oradan.
Behind you, incoming! Raider on the left!
Arkamda var mı? Arkamda yok. Lan! Kameram kaydı.
Blasted raiders!
They should not be this close.
We should check on the protection stave. There's a tree up ahead, yeah?
Bu şeyleri falan da bayağı değiştirmişler ha.
Well,
You were right. The stave is broken.
Yaratıklar falan.
explains our trespassers. What happened here?
Ne olmuş lan burada? Ayı.
The bear, mauled.
By what?
Pençeymiş.
The larger bear, wounded. The fight destroyed the tree. We must find Atreus.
Aye, between the savage beasts and marauding raiders, he may have sought shelter.
Atreus. Evlat neredesin evlat? Her yerde niye bana sıkıntı çıkartıyorsun sen evlat?
Follow the trail. We'll find him.
Kasa falan görsek de onları toplayalım. Kasalar falan nerede ki?
Aha! Trail's on the other side of that gap, if you could clear the way.
Ne yapıyoruz? Tamam. Hadi gidelim.
Any idea what could have made the lad wander off?
We argued. He accuses me of hiding from Odin.
Eh, only sensible to keep a low profile after killing three of his kin.
A reckoning will come. That is why Atreus must learn to survive on his own.
Oh, this is about that prophecy.
Ne kert tipiymiş.
Just because the giants had you dead on some wall full of otherwise accurate predictions.
Eserleri falan almak lazım. Burada bir şey var mı?
I do not believe in prophecies.
Ya çeş.
Well, good.
Do you believe in prophecy?
I'm skeptical by nature, though we have seen things that defy explanation, so, speaking as the smartest man alive, I've no bloody idea.
Tamam. Dur. Ne oldu? Oldu. Güzel güzel.
On your right!
Rahat. Bak şuradan bir eser alacağım. Beni bir salar mısın? Defol. Başka bir şey yok. Hadi gidelim. Atreus nerede ya? Atreus evlat. Neredesin oğlum? Öyle. Yat aşağı lan.
All right, where's that trail gone?
Arkamda da var.
Fire on your left!
Hadi, hadi bakayım. Bak şimdi bak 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 bak. Yat lan.
Too many for a scouting party. They must have a camp nearby.
I know what you're thinking, brother, but Atreus can handle himself. You've taught him well.
So he keeps telling me.
Bunlardan niye bir şey çıkmıyor?
Torches, and the trail leads into that cave.
Well, we know where we are going. I'm sure we can find a quiet way in.
Ne? Meşale izlerinden mi gideceğiz şimdi?
Or you could do that.
Nereye? Buraya. Tamam.
Are these the raiders you rescued the wolves from?
Güzel.
No, they have not been here long.
Bunlardan. Tamam, bunlar boş. Bunları artık vurmam. Ne? Bir çıkıdan ileri doğru deparat havadayken. Tamam. Böyle mi yani? Oo, çok kişiymiş bak bu.
Right side!
İyi, iyi, konsola da alıştım baya. Geliyor. Hayvan geliyor bak.
Behind you, watch out!
Gel. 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 Ah. Hadi oğlum.
The trail goes through here, leads deeper in.
There will be more.
Yanlış yere çıktım. Tamam. Buradan devam.
Well, someone got in the bear's way. Fire from above!
Küt.
That one's got a sling. Look out, brother.
Gel buraya. At. Tamam. Olmadı ki.
Above you, fire!
Sen şunu bir kafana al. Hadi. O nasıl bir şeymiş lan? Dur sandığı alayım, ben sizin yanınıza geleceğim şimdi. Ha. Ben de diyorum sandık niye açılmıyor? Ne alakası var? Sandık açamıyorum. Bu niye böyle oldu şimdi? Ya bu geri zekalı yüzünden, tamam mı? Bug'da kaldı. Nerede bu?
Fire, right flank!
Ya sizin ben var ya geri zekalılar ya. Gel gel sen de gel. Bir saat sandık açmaya çalışıyorum. Gel gel. Defol git. Zekalı.
Atreus, are you here?
Huh. Well, that's for the best. Let's find a way out.
Buldum şu an ya.
The trail leads back out. We'll need our own way up to find it again.
Heh. Ben şu an fark ettim kanka. Fark ettim de onların olduğunu fark etmemiştim ben. Neyse şimdi gidelim evlat bulalım.
Perhaps Atreus came here seeking shelter, kept moving when he saw the raiders, and the bear came barreling after.
Bizim evlat nerede?
Impressive rampage, I'll give it that.
Atreus neredesin be oğlum?
You think the bear was chasing Atreus?
Well, just as likely the bear was hurt and Atreus was chasing it to help. You know the lad.
Ergen yine nereden çıkacak bilmiyorum.
Atreus, where are you?
O diğer ayıyı öldüren ay bu muymuş?
Well, we found the bear, or he found us.
Ayının adı da Björn.
Uh-oh!
Right side!
Oğlum sen nasıl bir ayısın lan? Kratos'a ama abi bu ay benim içimden geçer. Bu ay benim içimden geçer.
Oh, he seems angry.
Buna kaç buradan, kaç buradan, kaç kaç kaç. Sen nasıl bir ayısın oğlum ya? Dur şuradan bir can daha alayım.
Behind you, brother!
Alamadım, şaka yaptım. Can yok orada. Bunu aldım. Heh, şimdi yedim seni. Gel buraya. Gel.
Here it comes!
Çıktım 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 çıktım. Çıkamadım ki. Sen misin ben misin lan? Ben tanrıyım sen ayısın diyeceğim de bana çok kötü vurdu. Bana çok kötü vurdu. Ne vurdu? Bunu al.
Watch your right!
Tamam. Tamam Mimir, sakin ol sen. Heyecan yapma bir dur. Ya ben bu ayıyı yedim ya. Ben bu ayıyı yedim abi. Ben seni yedim ya. Gel buraya.
Oh, you've done it now, Bear.
Hı. Ben sana ne dedim? Artistik yapmayacağım.
Hit him before he stops again!
Heh, al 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 kafanı, al bunu, al bunu, bunu da al, bunu da al. Kaç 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 kaç. Şerefsiz çok sağlam vuruyor. Ben seni yedim şimdi ama. Heh. Çıktım çıktım çıktım. Ben ikinci bloğa atmadan bu bana yetişiyor ki. Bana nasıl yetişiyor ya? Baksana abi, havadayken vuruyor. Bak ben şu an sana çok sinirlendim. Ayı gibi senin. Oğlum bu Björn ayısı tanrı manrı değil değil mi? Bu nasıl bir şey lan? Benim içimden geçiyor oğlum bu.
On your right!
Hayır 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 hayır. Can alacağım diye alacağım can kadar canım gitti ya. Ya bak ayı.
Şöyle oynayacağım. Dur dur ben seni biliyorum bak şimdi. Ben senin ayarını çözdüm. Bak şimdi şöyle oynayacağım. Öyle de oynayamadım.
Behind you, brother!
Artistik yapmayacaksın lan. Bunu sikeyim ya da yap yap tamam. Yapma.
Grab him!
Koydum.
Shaky brother!
Hı. Sen kimsin lan? Ya da kapatma. İskandinav mitolojisinde böyle ayı tanrı var mı? Yani troll gibi. <laughs> Ama bu kadar sade bir hayvan da niye troll yapsınlar diyeceğim. Ha öldü. Gitti. Bu niye böyle duman oldu?
Atreus! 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 Atreus.
What?
First, focus. Heal.
Bu ne oğlum?
What happened?
You do not remember
Bizim çocuğun özellikle. Neyin özelliği oğlum? Bu çocuk ne de bunun özelliği olacak?
I prayed Fenrir. And then I'm not sure. I was so sad.
<coughs>
And then I was angry
Hı.
and scared. I remember running.
Şimdi bu çocuk şekil değiştirebiliyor ama kontrol edemiyor.
There was a bear charging.
Öyle mi oluyor yani?
I charged back.
Oğlum öldürüyordun lan, öldürüyordun az daha.
That had to be a dream.
Abi baban da seni.
your emotions. They transform
Duyguların seni dönüştürmüş. Aa. Ama mevzu öyle.
I didn't know I could do that.
Bu kendini kontrol edemiyor.
you. You did not do anything. They overcame you. That is why we must not abandon your training.
We do not know the reach of your abilities. They will be dangerous without discipline to control them.
You've already taught me discipline. I need more than that. I need answers.
Neyin cevabı lan?
Answers you don't have.
Hala artistik yapıyor bak bu çocuk ya.
Answers only your mother had.
Vursana kafasına bir tane baltanın sapıyla.
She withheld.
What if there was someone who could help us? Someone that could give us answers about the giants and who Loki's supposed to be.
Atreus!
Wouldn't it help to understand what I'm becoming?
Atreus! Listen to me. I might have killed you.
Evet.
Until you learn control, we will take no unnecessary risks.
Inaction is also a risk. You taught me that. Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general.
No! No.
Bilmiyorum da ben Atreus diye bir tanrı duymadım yani kanka.
Collect yourself.
Ama çocuk tanrı. Var yani bir şeylik bunda. Ben Loki yok kanka, Loki değildir bu ya. Öyle bir şey. Jotunheim'den döndüğümüzden beri bir hayli büyüdü. Belli oluyor da ergenliği hiç geçmemiş. Yıllarca gece gündüz demeden çalıştık, talim yaptık. Epey güçlendi, becerikli oldu. Savaşta eline daha hakim. Çok iyi tırmanıyor vesaire. Loki meselesini ve devlerin kehanetlerini bir türlü aklından çıkaramıyor. İşte bak, Loki meselesini aklından çıkaramıyorsa bu çocuğun Loki ile ne alakası var? Mevzu burada. Annesinin halkı, annesi oğlumuz için ne istemiş bilmiyorum. Ben sağ olduğum müddetçe oğlumun yanındayım. İşte örnek bir baba. Ha, iyi. Sağlığı çok düşünce kendi yeniliyormuş. Tamam. Hadi gidelim. Eve dönelim. Yine bir yerleri kırıp döküyoruz ama hadi bakalım. Hadi gidelim.
This way.
Yürü lan evlat.
So, are we going to discuss the boy becoming a bear?
Yeah, are we?
Not now. We need to repair the protection stave and get home.
Evet, sırası değil. Eve gidiyoruz önce.
What happened to the protection stave?
You did.
So you're blaming me?
I am not blaming you, Atreus.
Well, tell your voice that.
Bak görüyor musun? Zorla kaşınıyor. Baltanın sapını döndür beni döv diyor resmen yani. Yoldaşına saldırı komutu vermek için. He. Tamam.
Say the word, Father.
Raider, left flank!
Çok iyi vurmuyor mu? Atreus şunlara iki tane at oğlum.
Nista!
Watch the fire!
Ben baltamı niye alamadım hala elime? Çocuğa vuruyorum ya lan. Çık lan önümden.
Nista!
Bu da öldü. Tamam. Hadi gidelim evlat. Hadi gidiyoruz.
So, lad, besides your gift of language and hearing creatures' thoughts, are there any other new magical abilities to report?
Not really.
What of Fenrir?
What about him?
When he died, you cast a spell.
No, I didn't.
But I saw light.
I don't know what you're talking about.
Trick of Fimbulwinter, perhaps. Seen my share.
Kim ne derse desin bu Atreus bir şeyler karıştırıyor ama göreceğiz. Burada bir şey var mıydı? Yok. Çok iyi şu olay ya.
Oh, I recognize where we are now. What's with all the blood?
Yours, Atreus.
Seriously?
That, or any prey you might have been dragging, I suppose.
Evet. Hadi gidelim.
Not sure that makes me feel any better.
Tamam. Tamam oğlum hadi. Gidiyoruz. Hadi. Eve gidiyoruz. İşimiz gücümüz var. Yine ne çıkacak? Allah için.
This one.
Asia.
Yavru ayılar mı? Ana şu öldürdüğü ayı.
I didn't mean to.
Intent does not matter. Only consequences.
Ben de böyle yapacağım o zaman.
What? What can we do?
Nothing. Nature will take its course.
Evet hadi gidelim.
Storms are coming.
Isn't it cold enough?
We are almost home.
Above your fire! Behind you, brother!
Dur oğlum. İnsan böyle iç içine gidiyor. At da bir tane sana şöyle vurayım ben ya. Olmadı ki. Bacaklarını keserim senin ha.
Wow. A lot of those guys.
Hadi gidelim.
It's been like this all night.
They must have been inside the stave when I fixed it.
Bir git lütfen ya. Kapat şu telefonu. Evet, eve geldik.
Hey, Svana. You're not scared.
Bunları sevemiyoruz değil mi?
You're a brave girl. Good. Brave girl.
Oğlum. Ama bunlar kızdı.
That's right.
He's good with them. No surprise, really.
Bunlar dişiydi. Fenrir erkekti. Evet. Çok tatlı değiller mi lan?
Specky. You okay? Just a little thunder.
Abi vuramıyorum. Sevemiyorum.
That's a good girl.
Yapamıyorum.
Good girl.
Çok güzel. Hadi gidelim. Atreus hadi.
Atreus!
I'm just checking on...
To bed!
Yes, sir.
As evenings go, that was entirely too eventful. Though I admit it was a bit like old times there, for a moment. The three of us navigating some hitherto unhappened upon patch of forest.
Been a while since you've joined us, if that's what you mean.
Ah, well, just tired, I suppose. You've seen one deer hunt, you've seen them all.
Ne yapıyoruz? Yatıyoruz mu?
How can you feel tired when you never sleep?
There are other kinds of tired, lad. You'll see when you're older.
O zaman uyuyacağız. O zaman bunu da burada bitirelim. Ne? Asalete bak. Güzel. Asalet güzel de kanka şey de getirmişler. Uyuyabiliyoruz herhalde. Tamam mı? Yatakta görev olduğuna göre uyuyacağız. Bu bölümü de burada bitirelim. Tamam mı? Atreus'u ergen. Şimdi bir şey demeyeceğim. Şu ergeni de kurtardığımıza göre bundan sonra da başka bir şey gelir. Onda 3. bölüm yaparız. Bölüm burada bitirelim. Tekrar başlayalım.